Adım Panos Çaparyan, bin dokuz yüz otuz iki bir Temmuz doğumluyum. Biraz zurna çaldım, biraz mey çaldım. Argındel'de çift kamış zurnayı hayat boyunca çaldım. Dilli flütümü on iki yaşından bu taraf halen çalıyorum. Öbürler müzede duruyor, artık nefesim yetmiyor. Ermeni asıllı T C vatandaşıyım. Dört tane güzel lisanı konuşurum. İki Ermenice, Türkçe, Arapça. Şimdi size dilli flütümle Sarı Gelini çalmaya çalışacağım. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin içinde bir kız gezer, ah nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Teşekkür ederim.